Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayınızla eFootball Mobile kapışmasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben de iyiyim gençler. Boom dedik, örneklerimiz geldi. Görmüş olduğunuz gibi bu haftanın takımında çok güzel isimler var. yüz Benzema var. doksan yedi Zaniolo var Galatasaraylı ve doksan bir Hamşik var dayı. Hedefimiz...
Oo, Trabzonlu muydu o?
Evet, hedefimiz Benz yüz Benzema ve doksan yedi Zaniolo olacak gençler Galatasaraylı. Sizler yorumlara yazın bakalım buradan kimleri çıkarttınız ve daha fazlası için kaç like bekliyoruz dayı?
yirmi beş bin like bekliyoruz gençler sizlerden.
yirmi beş bin like'ınızı da yardırın gençler.
Yardırın.
Haydi bakalım, ben direkt başlıyorum.
Allah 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 diyoruz, başlıyoruz.
Haydi hocam, yüz Benzema, kaybeden siliyor, gönder hocam.
üç tane mi? on birde üç mü?
üç. Hocam artık yüz Benzema'yı da verirsin ya.
Eşek değilsin ya, vermez vermez gerçi de.
Ve gençler İspanya. İspanya! beş yıldız Benzema olabilir. İlk toptan mı geliyor? İlk toptan mı geliyor? İlk toptan Karim Benzema.
dokuz numara mı? Allah bir Benzema geldi ya.
İlk toptan.
Konami sana çok büyük küfredeceğim ha. Bak bu sefer de bana verme. Bak çok büyük küfredeceğim sana.
Gençler, İlk toptan yüz Benzema çıkıyor.
Adama bak, Benzema çıkarttı la yüz.
Tek attım.
Vallahi tek attı. Helal olsun.
Hadi hocam.
Tebrik ediyoruz ya. Ne diye kardeş?
Bir tane de Zaniolo istiyorum. Galatasaraylı doksan yedi. Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Hadi be. Süper Lig'de. Hadi oğlum. Süper Lig. Süper Lig. Aa, Hamşik mi bu?
Ah!
Ve Hamşik.
Evet. Trabzonspor iyi oğlum.
Olsun olsun.
İyi oğlum. Vallahi çok güzel oldu gene.
Bunu da oynatırım gençler. Trabzonsporlar yorumlara yardırsınlar.
Yardırsın aynen aynen.
Marek Hamşik çıkıyor. Vay be.
Adam. Adam söylediğin isimle şimdi de öbürkü çıkacak kardeş.
Aynen hepsi. Bir de Zaniolo çıkarsa var ya en şanslı günüm.
Sen merak etme. <laughs> Aynen aynen.
Hadi hocam. Ver şuradan bir de Zaniolo'yu.
Hadi hocam bir torpil daha geç adama. Zaten veriyorsun zaten veriyorsun, sen ağzını kırayım. Bana vermen zaten üçünü de, önemli değil ya.
Hadi hocam bir de Zaniolo. Süper Lig, Süper Lig, Süper Lig. Oha! Oha!
Beş! Beş yıldız!
üçte üç. Başka yok ki zaten.
Vallahi mı diyorsun?
üçte üç yaptım.
Allah belanı vermesin senin, Allah belanı vermesin senin gibi.
üçte üç yaptım. üçte üç yaptım.
Senin gibi Konami'nin adı batmasın senin ya.
Gençler.
Bu nedir ya?
üçte üç.
Biri seviniyor, biri üzülüyor.
Oha!
Bu nedir ya?
Oha!
Böyle bir şey yok ya. Vallahi ya.
Oha! İstediğim herkesi çıkarttım. yüz Benzema, doksan yedi Zaniolo, doksan dört Hamşik.
Vallahi billahi la adam be beleş gününde bugün ya.
Oha! Oha! Hepsini çıkarttım. Hepsini çıkarttım.
En manyak bölümlerden biri. Dayı bir de şu ücretsiz toptan leşe çıkıyormuş. Kırmızı efsane. O artık dünya rekoru olur.
Ya he ya.
yüz ellide bir. Hadi oğlum.
He ya he he.
Tabii o kadar da değil dayımızın dediği gibi gençler.
E o kadar da değil, abartma ya da. Abi üçte üç yaptın, daha ne istiyorsun abi?
Ama üçte üç yaptım.
Gitti ya.
Haydi dayımızın ekranına. Ve gençler şimdi dayımızın oyun ekranındayız. Bakalım dayımız yüz Benzema'yı çıkarabilecek mi?
Hemen bak üç kişi bizde çıkar diyor. Şimdi en dandik üç tane. üç yıldız hocam. Yapıştır gelsin. Haydi bakayım kim geliyor?
Ve gençler bakıyoruz.
Kim geliyor? İspanya.
İspanya.
beş yıldız.
Dayımıza da mı geliyor direkt? Ve tabii ki nak. Nak.
Ay senin babayım ben var ya.
Nak.
Senin gibi Allah bin belanı vermesin senin.
Tabii öyle bir mucize dayımızdan beklemiyorduk zaten gençler.
Senin Allah bin belanı. Viagra geldi bize, ağzını kırayım. Şuna bak hele, Gabri Vieira geldi ya. Neyse. Namussuz ya.
Veiga geldi dayımıza.
Allah belanı vermesin şuradan ya.
Sony Vegas geldi. Bakıyoruz dayımız yüz Benzema'yı çıkartsam yeter diyor.
Bütün şevkimi kırdı ya la. Böyle bir şey yok ya. <clears throat>
Ve İtalya. Bir cort daha. Dayı sen bu hesabı sil ya.
Vallahi bu, bu iyice canımı sıktı ya.
Bu nasıl bir hesap bu ya?
Başlayacağım ya. Rodrigo geldi.
Adama her hafta çöp geliyor.
Kim lan bu? Atla lan atla namussuz.
Koopmeiners.
<laughs> Allah'ım yarabbim. İsminde mimenet yok ya.
Ve dayımızın
Lan bari bir şey ver. Hamsik ver la bari la. Bir hamşik ver, bir şeyler ver la bir la.
bakıyoruz, Süper Lig veya İspanya olması lazım. Oo, Çin Çin boğalar geldi.
Ama oha ya. Oha.
Dayımız formunda gençler, bu hafta da sıfır çekiyor.
Allah'ım yarabbim ya.
İki ay oldu mu ya?
Ya abi sen benim jokerlerimi mi kullanıyorsun? Buna mı veriyor Konami benim haklarımı? Ben anlamadım ki nasıl oluyor ya?
Ya bir iki ay oldu herhalde dayımız oyuncu çıkaramalı.
Kaç iki ay oldu kardeş, ben anlamadım ki nasıl iştir ya.
Hediye topunu da aç dayı. Buradan çıkarsa hepsine bedel.
Vallahi ayıptır ya. Buradan ne çıkacak kardeş? Hiç çıktığını gördün mü sen?
Ve gençler yok, beyaz yandı.
Bir kere çıktı o da
İnanılmaz bir an gençler. Ben üçte üç yaptım, dayımız üçte sıfır yaptı. Ne Benzema ne Zaniolo ne Hamşik.
Neto geldi. Neto.
Haydi maça. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi yüz Karim Benzema, doksan yedi Zaniolo ve doksan üç Hamşik ilk on birimizde. Bu şekilde oynayacağız. Zaniolo O O S'de doksan yedi fullü gördü. O çok hoşuma gitti. Benzema'yı da koyduk. Ben kaybedersem yüz Benzema'mı siliyorum gençler. Dayımız kaybederse doksan sekiz Benzema'sını siliyor. Haydi maça. Ve gençler evimizdeyiz. Stadımızdayız. Geçen hafta burada dayımıza kaybetmiştik.
Gene kaybedeceksiniz kardeş.
İnşallah bu hafta kazanacağız.
Gene kaybedeceksiniz kardeş. Haydi.
Haydi beyler ve karşınızda Kante.
Olo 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 olo.
Şimdi Zaniolo, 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 Zaniolo.
Olo olo olo.
Dondu lan, dondu, ne oldu ya? Dondu hocam ya.
Susacaksın dayı. Hiçbir şey yapamazdın orada. doksan yedi Zaniolo. doksan yedi Zaniolo.
Ta oradan balına vurdu ya.
Zaniolo. Galatasaraylı Zaniolo Fener attığı gibi atıyor.
Allah belanı vermesin Oliver. Mal gibisin ya.
Gençler Fener attığı gibi atıyor Zaniolo. Oha. Oha, dayımızın hiçbir şey yapamazdı orada.
Kardeş şurada dondu bak, ayağı şu an ayağımı uzattım ama gitmedi, olmadı.
Bakın. Ama bir şey yapamazdın ki. Bir şey yapamazdın. otuz metreden Zaniolo. Bakın geliyor.
Şşt, replik yapmayak, güzel gol at.
Geliyor. Dayı hiçbir şey yapamaz burada. Vuruyoruz. Tam doksana. <laughs>
Maç hızlı başlıyor gençler.
Galatasaraylı Zaniolo'dan patlatıyoruz golü ilk on birimizde artık.
Maç hızlı başlıyor. Haydi bakalım.
Abi adam hayvan gibi vurdu.
Şuradan aradan.
Şimdi dayımız geliyor.
Şuradan.
Konde, Benzema, Benzema!
Benzema! Benzema ne yapıyorsun Benzema ya? Vallahi girdi zannettim ya.
Kardeş o bir Zaniolo değil. Gönderiyor ara pasını. O niye yerden oynadın oğlum ya?
Şuradan at. Şuradan attık. Ya mal gibisiniz, yemin ediyorum mal gibisiniz ha.
Oğlum beyler.
Topu ayağına alana kadar.
He? Ben mi yaptım?
Kardeş sen de biraz yavaş oyna ya. Zaten kızıyorum bak. Böyle bir şey olamaz ya. Altıma altıma kundeye yatmışsın, ağzını kırayım ya.
Gençler, topsuz alandaki adam oyuncuma takılmış, bana faul yaptın dedi. Tamam abi. Aha topu kestik. Şimdi Zaniolo kaç. Konde. O da bıraktı.
Şuradan vurdurmayın.
Zaniolo.
Vurdurmayın lan.
Aha top bendeymiş daha.
Bak almıyor almıyor bak hele.
Top bendeymiş, görmedim yaşa. Zaniolo çok üzdü. Be. Cancelo şişiriyor. Bizde kaldı Kante.
Kardeş sakin oynayın la.
Marek Hamšík.
Bir sakin oynayın la.
Barella. Geçmedi Barella'nın pası. Van Dijk gönderdi şimdi Marquinhos. Dikkat beyler diyoruz. Allah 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 Allah. Oha. Nerelere geldik?
Vuru! Kaka ne yapıyorsun kaka?
Kakaleyte bir şeyler deniyor. Şimdi sıra bizde. Konde biraz bekledi. Çocuk defans ne kadar kalabalık ya.
Şuradan. Kardeş nerede kalabalık da?
Benzema, Konde, Zaniolo istedi.
Ya be beleşten önüne düşmesin lütfen ya.
Zaniolo topu aldı. Zaniolo gidiyor şimdi. İçeriye doğru dönecek Zaniolo. Şöyle bir baktı, gönderdi plaseyi.
Ya he.
Evet, ilk yarı bitmek üzere. Bitir hocam diyoruz.
Harika.
Oha.
Çok güzel. Çok güzel. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Aa, indiremedim.
Şuradan vuruyor. Rose gol geliyor. Vallahi gene dışarı attı zannettim. Kim o armut? Benzema zannettim. Benzema'ymış. Benzema ben silinmeyeceğim diyor gençler.
Vallahi zaten dakika üçte çok güzel bir gol kaçırmıştık. Bu iyi oldu yani şöyle. Bir bir yapıyoruz durumu. Hadi.
Karim Benzema'nın golüyle bir bir oluyor gençler.
İlk yarı bitmeden çok güzel oldu. İlk yarı bitmeden çok güzel oldu.
Aga be.
Bak.
Şurada kaydım ama denk gelmedi.
Bak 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 bak. Hemen çirkeflik. Hemen çirkeflik. Gol geliyor.
Karim Benzema atıyor. Dayımız durumu bir bire getiriyor. Vay arkadaş.
Şöyle kardeşim.
Haydi beyler.
Yapıştır. Olo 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 olo.
Ve gençler ikinci yarı başlıyor. E. Haydi beyler saldırın diyoruz. Allah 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 Allah. Cancelo şişirdi şimdi.
Harika. Oğlum.
Robertson verdi pasını N'Golo Kante. N'Golo Kante. Gördüm orada Zaniolo'yu. Benzema. O da verdi pasını şimdi Zaniolo.
Lan oğlum.
Zaniolo gidiyor.
Vurdurmayın.
Zaniolo. Zaniolo çıkamadı oradan.
Vurdurmayın. Vurdurma. Vur topu gitsin. Vur başka yere vur. Vursana lan gerizekalı nereye vuruyor?
Bizde bizde. Ulan bizdeydi o. Ve gençler Tomori. Gönder oğlum diyoruz. Aha.
Şimdi oyuncu değişikliği. Messi. Messi gidiyor. Ulan Messi.
Gönder diyoruz arkadaşlar. Yeni girdiniz beyler, haydin.
Van Dijk yürü.
Casemiro bıraktı. Hernandez.
Kardeş bir...
Foden yeni girdi. Foden gidiyor. Foden verdi pasını şimdi Konde'ye. Konde gidiyor. Haydi Konde vur oğlum.
Hayır.
Stoper Konde. Yaktın beni Konde be. Evet gençler, N'Golo Kante Del Piero ile eşleşti. Top dayıda kaldı. Şimdi pas geldi.
Şuradan alırız.
Oy, çok tehlikeliydi.
Şuradan alırız ya.
Şimdi Lewandowski. Lewandowski. O da bıraktı aradan Bruno Fernandes. Çok kalabalık geliyoruz.
Hayır. Hayır hayır koş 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 koş.
Haydi beyler. Lütfen beyler. Yürüyün beyler. Ver oğlum pasını.
Şuradan vurdurmayın.
Vur.
Vurdurmayın. Kevin De Bruyne vur.
Evet dakikalar seksen üç. Kante indirdi.
Ya oğlum ya.
Hernandez. Hernandez. O da verdi ara pasını şimdi. Vur Zan...
Hayır.
Ya Zaniolo ya. Oğlum dön önünü bir ya.
Ya böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Hadi kardeş.
Evet gençler, Oliver Kahn gönderdi. Tomiyasu, Bruno Fernandes, Kante.
Şuradan tut lan, vursana, tut ayağını.
Şimdi pasımızı verdik Zaniolo. O da bıraktı aradan geçmedi. Baskı istiyoruz.
Harika, harika.
Dayı orada.
Ya oğlum ne oluyor ya?
Tomori gönder oğlum. Levocum indirsene abim. Dakikalar doksan. Artık son pozisyonlar iki taraf içinde. doksan artı bir verdi hakem. Ankara Messi.
Senin gibi
Hocam bitirme. Bitiriyor.
ağzını burnunu kırayım ya. Böyle bir şey yok ya.
Ve gençler yine bir kapışmamız penaltılara gidiyor. Haydi bakalım. Ve gençler penaltılar başlıyor. Haydi bakalım. Şöyle dayımıza iki üç fake atıyoruz.
Haydi. Ortaya. <laughs>
Dayımıza iki üç fake atıyoruz.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Evet kurtarıyoruz. İlkini kurtarıyoruz gençler.
Nasıl hissettin?
Çok güzel.
Nasıl gördün ya?
Çok güzel babuş.
Ankaralı Messi topun başında.
Haydi Messi oğlum. Haydi Messi oğlum. Hadi oğlum.
İşte bu.
Haydi oğlum. Haydi oğlum ya.
İşte bu. Haydi beyler.
Haydi oğlum ya.
Haydi beyler.
Böyle bir şey yok ya.
Haydi beyler.
Hadi oğlum.
İşte bu. Lewandowski golünü atıyor. Öne geçiyoruz. Hadi beyler, yüz Benzema'mızı silmeyelim ya.
Haydi kardeş ya.
Lampard.
Haydi lan. Haydi lan.
Ah.
İşte gol geliyor.
Orayı hiç beklemiyordum.
İşte gol geliyor.
Haydi beyler, sıra bizde.
Haydi kardeş. Haydi kardeş. Gol mü geliyor? Sol taraf. Sol taraf. Ah lan, ah lan.
İşte bu Bruno Fernandes.
Ah lan.
Hadi beyler, bir tane daha kurtarmamız lazım.
Ah lan, ah lan.
Del Piero.
Ah lan.
Ah! Lan oğlum!
Oo!
Üzerine geliyor, bir dur lan. Aga be. O top, o topun benim ayaklarıma çarpması.
Haydi abisi.
O ve efsane golümüzü atan Zaniolo.
Hadi abisi. Hadi sol taraf.
Haydi Zaniolo.
Sol taraf.
Haydi Zaniolo be.
Oo, işte bu. <laughs> Ne oldu kardeş? O kim? Ne oldu lan? Ne oluyor?
Golü doksana atan Zaniolo'muz kaçırdı gençler.
İşte bu. Atıyoruz, kurtarırsak kazanıyor muyuz lan?
Evet.
Kurtarırsak kazanıyoruz gençler. Haydi bakayım. Ortaya atar büyük ihtimalle diyorum.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Hadi Foden, işte bu. Tutmamız lazım gençler, yoksa dayı kazanıyor.
Haydi oğlum, haydi oğlum. Şöyle.
Hadi beyler, Luka Modric. Luka Modric şöyle bir baktı. Dayımız düşündü. Ah be.
İşte bu! <laughs> Bugünün kazananı biz oluyoruz. Yaşasın.
Ve
Zaten sen üç kişiyi çıkarttıydın ağzını kırayım. O Benzema gidecek dediydim ben.
kazanan dayı gücü oluyor penaltılarla gençler. İki haftadır penaltılarla yeniyorlar. Bunu artık bir haftaya dur deme vakti geldi. Bu hafta biraz şımardık, hep Zaniolo ile gol atmaya çalıştım. Ama haftaya görüşeceğiz diyoruz. Benzema'yı siliyoruz.
Haydi bak.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi gelir gelmez takımımızın en güçlülerinden biri üçüncü sırada. üçüncü sırada yüz Karim Benzema'ya veda edeceğiz.
Sil babuş. Sil babuş.
Elveda Karim Benzema diyoruz ve Benzema'yı gönderiyoruz.
Zaten, zaten üç kişi. Üç kişi birden çıkartmıştın zaten. Birisi gitsin, bir şey olmaz.
Gençler buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşürüz.